Merhabalar. Kaderime diyorlar yüz karası. Lay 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 lay, lay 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 lay. E kurban olsun anne sana kızım otur. Ha. Ay. Saat kaç ki bilmiyorum ki. On mu?
On buçuk.
On buçuk mu? Ha. Merhabalar. Ankara çok soğuk efendim. Haddinden fazla. Öyle böyle değil yani. Gerçekten. Ne? Geldin mi? Evet. Hı. Tamam. Şimdi efendim, e, benle Okşan biliyorsunuz, e, az önce Okşan'ın yapmış olduğu paylaşımdan yola çıkaraktan daha önceden benim de başıma geldi. E, <clears throat> evime gönderdiler, ettiler filan şudur budur. Ama e, biz zaten bizden vergi alınıyor. Biz sanki çok mu para kazanıyoruz burada? Hayır. Daha önceden de ben biliyorum kişi kişileri evime de yolladılar benim. Ondan sonra e, bu tür şeylerin zaten Okşan'ın başına geleceğini de ben çok iyi biliyordum. Çok iyi biliyordum ben. Ee, birkaç telefon görüşmemizde işte e, ben ona demiştim, dikkat et demiştim. Ee, daha önceden çünkü benim de başıma geldi bu tür bir olay. Ee, şunu unutmayın ki biz zaten vergi veriyoruz. Nasıl TikTok'ta yayın aç- açanlar, yayıncılardan TikTok kesiyorsa YouTube'da bizden kesiyor. Olay bu. Bunu yapan kişi kişilerin de kurban olduğum Allah belalarını versin. Benden ve evimden ırak. Yani birkaç reklam dönüyor diye biz orada trilyonlara e, kazanıyor değiliz yani. Ama ben demiştim Okşan'a. Çünkü benim de başıma gelmişti. Bundan dolayı kişi kişileri çok iyi biliyorum. Elinizde ne geçti? Hiçbir şey geçmez. Hiç. Yani.
<clears throat> Ne diyorsun kız Pakize? Gene mi tarafından engellenmek istiyorsun? Ha? Ne? Gel. Opet gel. Gel gel Opet. Ben nereden bileyim? Dudu'nun babası mıyım? Duru'nun e, annesi miyim? Dedesi miyim? Amcası mıyım? Bana ne? Zaten benim e, sorunlarım bana yetiyor. Allah Allah. Niye alayım seni Pakize? Burada benim önemli açıklamalarım var. Aman. Kim kimin ekmeğiyle oynam- oynamaya çalışıyorsa, kim e, bu şekilde kalkıp da şey yapıyorsa ben onu Allah'a havale ediyorum. Allah'ından öyle bir bulacaklar ki ne? Allah'ın öyle bir tokatı var ki unutmayın. Tamam. <clears throat> Ne yazdın? Dur kız sen de hep yayınlarda gel beni sev diyorsun. Zaten sabahtan belli oynuyorum seninle. Aa, şunları bile elimden aldırtmaya çalıştılar efendim. Bestami, Aruşka, ben gözaltına alındık. Saatler boyunca emniyette kaldık. Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde. Kabahatler Kanunu'na göre para yazdılar. Üçümüz de. beş yüz buna. beş yüz Bestami'ye, beş yüz bana. Ya. Yazıklar olsun. Başka bir şey demeyeceğim. Yazıklar olsun diyorum. Tamam. Kapatıyorum.